Merhaba. Asel, bugün parkur yarışı yapacağız Asel'le birlikte. Şimdi başlayalım. Evet, hadi Asel, başla. Hadi bakalım. Topları ne yapıyoruz? Renklerine göre ayırıyoruz. Hadi bakalım. Evet, istediğin yere koyabilirsin. Hadi bakalım.
Another.
Hadi onları, kırmızıları bir yere koy. Evet, tamam. Hadi çabuk hızlı olmalıyız. Zamanımız geçiyor. Yarışı kazanmak için biraz daha hızlı olmamız gerekiyor. Evet. Sarılar oraya, renkleri ayırdı.
Baba.
Evet, hemen çabuk hadi bakalım.
Pipi.
Evet, gel bakalım, sandalyelere geliyorsun. Sandalyelere çıkıyor. Dikkat et, dikkat et. Evet. Hadi bakalım oraya atla.
Aduh.
Hadi tamam, ben buradayım. Tutayım mı? Tamam, yardım istiyor. Hadi bakalım. Aferin. Şimdi burada ne var? Topu alıyoruz. Blokları deviriyoruz. Hadi bakalım hızlı. Olmadı. Bir daha vereyim ben sana. Hadi devir bakalım. Evet. Hadi devir bakalım hepsini. Aferin. Hemen şimdi. Şimdi sıra nerede? Tamam. Şimdi şunda sıra. Evet, sürü bakalım bunu. Heh, sürü sürü. Onunla. Tamam. Onunla devir. Tamam. Hadi. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Asel. Bunu buraya getiriyoruz. Arabaya bineceksin. Getir onu. Sür sür sür. Neyse. Sürecek misin? Sür onu. Anlamadı. Evet. Hadi arabayla binecek. Nereye gidiyor? Hayvanlarını sepete koyacak. Evet Asel, hemen. Arabayı kenara koyalım. Çabuk.
Tamam.
Hemen. Evet. Ay, aferin. Hayvanlarını da doldurdu. Onu nereye getiriyorsun? Evet, son son. Evet, şimdi düğmeye basacağız. Asel, buradaki düğmeye bas bakalım. Evet, bas bakalım. Evet, bitti. Parkurumuz bitti. Yaşasın.